Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Sizlere bugün yine şahane bir tarifim var. Sizlere bugün yine soğuk meze yapıyorum bugün arkadaşlar. Soğuk mezemizin ismi vermiyorum. Şu şekilde tahmin edin. Evet, beyaz peynirim var. 2 kalıp. Lorum var. Sarımsak. Şöyle ceviz, iri çekim, kekik, pul biber ve zeytinyağı. Şöyle rendem de var. Evet, bugün sizlere arkadaşlar Girit ezmesi yapıyorum. Soğuk meze olarak Girit ezmesini yapıyorum. Şahane bir tarif yine. Tarifime geçmeden önce şu hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık tutmayı ve beni desteklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, mezemizin yapımına peynirlerimizin rendelemekten başlıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ben size tekrar yapılış anını detaylı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle kalıplarımızın şu şekilde rendelemekten başlıyoruz mezemizin yapımına. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi her iki kalıbı da rendeliyoruz. Tabi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, rendemizin kalın tarafıyla rendelediğimiz peynirlerimiz şöyle tamamladık, rendeledik. Tabi bunun için derince bir kap kullanmanız gerekiyor. Evet, daha sonrası şu şekilde lorlarımı atıyorum içerisine arkadaşlar. Loru rendelemeye gerek yok, zaten ufalanıyor. Ardından sarımsağımızı ilave ediyoruz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu haliyle şöyle bir güzelce harmanlıyoruz. Evet, şöyle kabaca harmanlıyoruz arkadaşlar. Evet, ardından şöyle bir miktar pul biberimizi ilave ediyoruz. Tabi kesinlikle siz daha azını yaparken malzemelerin yarısını kullanın arkadaşlar. Şöyle kekiğini ilave ediyorum. Evet, cevizimizi de ilave ediyoruz. Ardından yine şöyle kabaca harmanlıyoruz.
Evet, son olarak da zeytinyağımı ilave ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık olarak yarım çay bardağından biraz daha fazla olabilir. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Daha sert olmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hepsini birbirine harmanlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde Girit ezmemiz hazır. Şimdi bir tadına bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, Girit mezesini yaptık. Girit ezmesini. Ben şurada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Girit mezesindeki en önemli iki unsur peynirlerimizin keçi ve koyun peyniri olması arkadaşlar. Ki o aromayı mezeye verebilsin. Bir diğerinde lorumuz kesinlikle tuzsuz oluyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir tadımına geçelim. Evet, dilerseniz bir tadına bakalım nasıl olmuş mezemiz. Evet, şu şekilde ben şöyle tekrar göstermek istiyorum. Evet, harika arkadaşlar. Mezemiz şahane. Evet arkadaşlar, son bir hatırlatmayla videomu noktalıyorum. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ve bildirimleri açık tutmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.